Selam. Bugün sizlere şu dört malzemeden roket yapımını göstereceğim. Roket yapacaksınız. Şimdi elmas bloğunu alıyoruz. Böyle koyuyoruz. 1, 2, 3. Şuraya koyuyoruz. 3 tane blok olacak. Sonra 1, 2. Şuraya koyuyoruz. Bir dakika. Bunu da buraya koyuyoruz. Ve balçık bloğunu böyle böyle yapıyoruz. Hepsine. Buraya. Sonra buradan oraya koyuyoruz ve üstüne yapışkanlı piston koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar iki tane şöyle geldik, gözlemcileri şöyle şöyle koyuyoruz. Geldik, tekrar böyle böyle koyuyoruz ve altlarına da yapışkanlı piston koyuyoruz. Koyduktan sonra tam üstüne bir tane elmas blok koyunca altını yakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ile gidiyoruz. Uçuyor. Hatta ben bir tane daha yapayım. Zınk. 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 Zınk, zınk, zınk. Zınk, zınk, zınk. Zınk, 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 zınk. Hemen buraya bir tane, buraya bir tane, buraya iki tane. Hemen gözlemciler. Bakın arkadaşlar, o da yukarıdan uçuyor. Hemen yapışkanlı pistonlar. Gözlemciler. Şimdi ben iki tane yapacağım. Yarış yaptıracağım arkadaşlar. Hangisi daha iyi diye. Bu şimdi hazır. Tamam, bu hazır. Yanına bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle, şöyle. Ve zınk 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 zınk.
Bir dakika, şöyle. Şöyle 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 şöyle. Gözlemci. Sonra ne vardı lan? <coughs> Yapışkanlı piston. İki tane bundan. Gel sen buraya. Tamam. Zınk zınk. Zınk. Zınk zınk. Bakın şimdi. Zınk zınk. Bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle. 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 Yanlış. Şöyle şöyle yaptık. Üstüne elmas bloğu koyduk. Ve zınk. Zınk. Uçuyorlar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olun. Like atın videolarıma. Short videolarım da var. Onları da like atın. Yani böyle videoları atın arkadaşlar. Ne olacak ki? Hadi görüşürüz. Bye bye.